Anne, seni bu halde görmek benim çok canımı sıkıyor.
Bunu tuhaf bulacaksın Zeyn. Ama bu defa korkmuyorum. Huzurlu olduğumu hissediyorum. Bundan kaçmaktan yoruldum artık. O gece orada olanlardan, kendimden ve her şeyden yoruldum. Yorgun düştüm. Bu sırrı 4 yıldır saklıyordum.
Abdullah Hanım, sizi en kısa zamanda buradan çıkaracağız. Zain verdiği Rida'nın sosyal ağlarındaki yorum güncellemeleri bize gerçekten çok yardımcı oldu. Rida'nın nefret ettiği kişinin Reyhan olduğunu biliyoruz biz.
Rehan mı? Bunu nereden biliyorsunuz peki?
Bu Rida'nın polise verdiği şikayet dilekçesi. Rida Reyhan'ın kocasının onu tokatladığını söyleyip ondan şikayetçi olmuş. Polis de Reyhan'ı çağırıp ifadesini almış ve Rida'nın iddiasının doğru olduğu ortaya çıkmış. Rida Reyhan Han bundan tam bir ay sonra ölmüş. Reyhan Han göründüğü gibi düzgün bir adama benziyor olabilir ama bu doğru değil.
Aaliya nerede?
Rehan'ı görmeye gitmişti.
Ara onu. Oradan hemen ayrılmasını söyle. Şaban'a ve Gulam Bey'in yanına gitsin.
Ne? Bunu sana kim söyledi? Aa, anladım. Hoşça kal. Rida Rehan'dan şikayetçi olmuş. Polise gidip dilekçe vermiş. Bundan haberin var mıydı? Rehan bunu hiç yaptı mı? Rida'ya el kaldırır mıydı?
Hayır, hayır. Bu doğru değil. Sana söyledim Rehan...
Rida'yı ben öldürdüm öyle mi? Ispatlamak istediğin şey bu mu? O kazaya ben sebep oldum öyle mi?
Bilmiyorum. Ama bu doğru. Rida polise gidip hakkında şikayet dilekçesi vermiş. Aile içi şiddet dilekçesi. Sen de daha sonra emniyete gidip polise ifade vermişsin.
Evet, polisin emriydi çünkü bu doğru. Ona vurduğum da doğru. Ama kaza bu olaydan bir ay sonra meydana geldi. Ona çarpan araba da yengene aitti. İkisi arasında ne bağlantı var sence? Veya ne maksatla Rida'nın ölümünü bana yıkmaya çalışıyorsun? Bunu yapmakla yengenin masum olduğunu mu ispatlayacaksın?
Bunu mahkemede ispatlamak zorundayız. Ölümüne sizin sebep olmadığınızı kanıtlayacağız Suraya Hanım. Aslında bakarsanız ölümüne neden olan Rida'nın ta kendisiydi. Siz bir kazaya yol açmadınız. Onun ölümüne sebep olan siz değilsiniz. Çünkü o intihar etti. Özel hayatında sorunları vardı. Büyük bir bunalımdaydı. Reyhan'ın el kaldırması onu perişan etmişti. Canından bezmişti. Zavallıcık kocasından nefret ediyordu.
Ben onu çok sevdim Aaliya.
Hep çok sevdim. Bunu sen de iyi biliyorsun. Sevdiğin birinin seni terk edip gitmesi çok kötüdür. Dayanılır gibi değildir. Bunu kabullenmek zordur. Evet. Bu doğru, ona vurdum. Bu yüzden de hayatım boyunca pişmanlık duyacağım. Ama şu var ki Rida'ya vurmak gibi bir düşüncem yoktu benim. O gün eve geldiğimde onu otururken buldum. Alması gereken ilaçları almamıştı. Rida? Bugün yine ilaçlarını almamışsın. Al şunları. Rida.
İlaç almak istemediğimi söylemiştim. Ben hasta değilim Rehan. Hasta olmadığıma göre ne diye ilaç alacakmışım ki? Anlamıyorum. Niçin sürekli hasta olduğumu ispatlamaya çalıştığını bilmiyorum.
Rida otur lütfen. Lütfen. Allah rızası için bunu bir daha söyleme lütfen. Niye hasta olduğunu ispatlamaya çalışayım? Bu senin iyiliğin için sadece. Ne oldu sana? Niçin böyle şeyler söylüyorsun?
Niçin mi dedin? Niçin mi böyle şeyler söylüyorum? Ah! Bütün bu olanların tek suçlusu benim yani, öyle mi? Vay canına Rehan. Evde bile avukatlık yapmaya başladın demek.
Bunun avukatlıkla bir ilgisi yok. Mahkemede boşa zaman harcamak istemiyorum. Elimde birçok dava var. Para kazanmak istiyorsam hepsini almak ve çok çalışmak zorundayım.
Ya ben Rehan? Ya çocuklarımız? Bizim bu evde neler yaşadığımızdan haberin var mı senin acaba?
Lütfen anlamaya çalış Rida. Bu artık böyle süremez. Bunu devam ettiremeyiz. Bana kızma lütfen. Sakin olmaya çalış.
Hayır Rehan. Ben ilişkimiz olsun istiyorum. Bu evdeki varlığımın eşin olma görevlerimle sınırlı kalmasını istemiyorum.
Rida! Rida. Bunu yapma. Bu ilk ve son oldu. Ona vurdum, Rida'yı tokatladım.
Sen söyle bana. Bütün çiftler tartışmaz mı? Sen Zeyn'le hiç mi kavga etmiyorsun? Kabul ediyorum, ileri gittim evet. O da polise gidip şikayetçi oldu. Ama polis hakkında işlem yapmadı. İfadem alındı sadece. Beni emniyete çağırdılar. Şikayetle ilgili sorular sordular. Ben de cevapladım. Hepsi bu. Onlara pişman olduğumu söyledim. Onlar da beni bıraktılar. Ben de biraz sakinleştikten sonra eve döndüm. Ondan özür dilemek için. Ama Rida hala çok sinirliydi. İyi değildi. Ruh hali çok kötüydü. Sonrasında asla normal hayatımıza dönemedik. Her şey kötüye gitti.
O gece orada intihar etmeyi düşündüğünden eminiz. Yoksa ne diye gecenin bir yarısı caddenin ortasında dursun? O gece böyle bir maksadı olmasaydı arabasının park lambalarını mutlaka açık bırakırdı. Zaten arabasında bir sorun yoktu ama bir sorun olsa bile yol kenarında durmayı tercih ederdi. Yani o gece ona çarpan sürücü siz değil herhangi bir Rida olabilirdi. Rida o gece intihar etmek için oradaydı. Rida'nın ölümünden sorumlu olan kişi onu intihara sürükleyen kişidir Suraya Hanım. Siz değil. Onu intihar etmeye sürükleyen kişi de Rehan'dan başkası değildir.
O benim kızımdı. Kadir dünyaya geldikten sonra içine düştüğü bunalımdan çıkamadı. Doktorlar panik atak olduğunu söyledi. Onunla yaşamak hiç kolay değildi. Ama Rehan bunu yaptı. Çünkü onu çok seviyordu. Ondan vazgeçmedi, onun yanında olmaya çalıştı. Ama onunla bir gün bile yaşamak imkansızdı. Ama Rehan onu öldürmüş olamaz. Bu asla, asla mümkün değil. Allah biliyor Aaliya. O asla bunu yapamaz.